Her mevsim farklı güzellikleriyle öne çıkan Meram ilçesinde bugünlerde bahar mevsimine hazırlık çalışmaları hızlandı. Meram Belediyesi'nin sıcak yaz günlerinin yaklaşmasıyla birlikte ilçedeki parklar ve yeşil alanlarda başlattığı kapsamlı bakım çalışması devam ediyor. İlçe genelinde yürütülen çalışmalar kapsamında parklarda bulunan çocuk oyun gruplarının bakım ve onarımı yapılırken ağaçlar ve fidanlıklar budanıp bakımları yapılıyor, çim biçme işlemleri de titizlikle sürdürülüyor. Yapılan çalışmalarla parkların daha estetik ve güvenli hale getirilmesi hedeflenirken vatandaşlara ferah ve bakımlı yeşil alanlar sunulması amaçlanıyor. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Meram doğal dokusu ve yeşil alanlarıyla sadece Konya'nın değil, ülkemizin en özel ilçelerinden biri. Biz de bu güzelliği korumak ve gelecek nesillere daha yaşanabilir bir Meram bırakmak için büyük bir hassasiyetle çalışıyoruz. Yaz mevsimi öncesinde yaptığımız bu bakım ve temizlik çalışmaları hem estetik hem de çevresel açıdan büyük önem taşıyor. Yeşil Meram'ın kimliğidir. Biz bu kimliği korumak ve güçlendirmek için tüm gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz ifadelerini kullandı.